Değerli takipçilerimiz, kanalımızda Türk'ün gücünü duyurduğumuzdan dolayı Ermeniler kanalımızı yoğun bir şekilde şikayet ediyor. Sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Değerli izleyenler, Putin zor durumda, Rusya'daki protestolar çığırından çıktı. İşte o harita. Rusya'da dün 70'ten fazla şehirde binlerce kişi tarafından Putin rejimine ve Navalny'nin tutukluluğuna karşı çıkarılacak protestolar düzenlendi. Başkent Moskova'daki düzenlenen protestoya yaklaşık 4000 kişinin katıldığı belirtildi. Eksi 50 derecede dahi gerçekleştirilen protestolarda Kremlin polisinin orantısız güç kullandığı ve çok sayıda gözaltı yaptığı öğrenildi. Ayrıca Rusya'daki 23 Ocak 2021 tarihindeki protestoları şehir şehir gösteren Google haritası oluşturuldu. Rus muhalif Alexei Navalny'nin zehirlendikten sonra tamamlanan tedavisi sonrası 17 Ocak'ta Almanya'dan Moskova'ya dönüşünde tutuklanmasının ardından dün Rusya'nın katılımı yasakladığı ve dünyada yankı uyandıran protesto gösterileri düzenlendi. Ülkenin 70'ten fazla şehrinde binlerce kişinin hükümet karşıtı protestolar için sokağa çıkmasının ardından Kremlin polisinin orantısız güç kullandığı öğrenildi. En büyük eylemse başkent Moskova'da gerçekleşti. Reuters katılımcı sayısı için 40 bin kişi tahmininde bulunurken polis 4 bin protestocu sayısı olduğunu bildirdi.